Dostlar selam, ben Emre Gözel. Bugün bu videoda sizlere ideal Facebook video reklamları kaç dakika olmalı bundan bahsedeceğim. Bana sürekli soruyorlar işte Facebook video reklamı oluşturacağım fakat kaç dakika olmalı, nasıl bir skalaya uydurmalıyım, bununla ilgili bir bilgim yok, bana yardımcı olur musun gibi sorular gelmekte. Ben de bugün bu soruları açığa kavuşturacağım. Facebook video reklamı, ideal Facebook video reklamı kaç dakika olmalı buna değineceğiz. Vakit kaybetmeden geçelim. Öncelikle söylemek istediğim komik ama sizin de biraz düşününce mantıklı bulacağınız bir cümle var. Facebook video reklamları ne kadar uzun olması gerekiyorsa o kadar uzun olmalı. Ancak bundan daha uzun olmamalıdır. <laughs> Şimdi bu ne saçmalıyorsun lan sen dediğiniz duyar gibiyim. Şimdi bu konuya açıklık getireceğim. Öncelikle Facebook haber akışının hızlı bir şekilde dikkat dağıttığını ve sürekli bir akış halinde olduğunu ve insanları sürekli bir yerden bir yere sürüklediğini unutmayın. Bunu göz önünde bulundurarak reklamlarınızı çıkın öncelikle. Çünkü hani yaptığınız video reklamı insanları sıkacaktır. Çünkü hani YouTube gibi mecrada değil insanlar. YouTube'da insanlar hani uzun videolar izlemeye giriyor. Burada yaptığınız 10-15 dakikalık videolar izlenebilir neticede olacaktır. Fakat Facebook'ta haber akışı ya da Instagram'da haber akışı hızlı olduğundan dolayı biraz daha kısa olması gerekiyor video reklamınızın. Çünkü yani sürekli bir akış halinde orada insanlar storyler 15 saniye, işte gönderiler 1 dakika gibi sınırlı şeyler var orada. O yüzden videomuzu buna göre tasarlayacağız biz. Peki olması gerektiği kadar uzun olmalıdan benim kastım ne? Şimdi buraya değinelim. Ya biliyorum biraz saçma bir cümle gibi ama çok mantıklı gelecek. Siz de hak vereceksiniz. Olması gerektiği kadar uzun olmalı. Burada söylemek istediğim yani sırf 1-2 dakikalık formata uymak için kendinizi sınırlamayın. Çünkü burada tanıtmış olacağınız içerik, ürün, hizmet neyse hani burada kendinizi sınırlamanız ürün ya da hizmetinizi eksik bir şekilde anlatmanıza ve bu insanların reklamınızdan kaçmasına sebep olacaktır. O yüzden burada hani biraz daha sınırı ürün ya da hizmetinize göre belirlemeniz gerekmekte. Hani sırf kısa olsun, formata uygun olsun diye kendinizi sınırlamayın. Burada kastetmek istediğim asıl şey buydu. Peki bunu bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki eğitim içeriğiyle ilgili bir reklam, bir tanıtım videosu oluşturmak istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Öncelikle bunu 2 ile 4 dakika arasında sığdırmanız gerekmekte. Burada 2 ile 4 dakika dememin asıl sebebi ilk başta intronuz yani girişiniz 15-30 saniye arası, yani ortalama 30 saniye sürecektir. Kendinizi anlatmanız, içeriğinizle ilgili neler yaptığınızı anlatmanız, yani ben kimim ve ben burada ne için varım, önce bunu insanlara sunmanız gerekmekte. Bu da ortalama 30 saniye gibi bir süreye yeterli olacaktır. Hatta fazla gelebilir, az gelebilir, bu tartışılır konular. Şimdi peki bu 30 saniyelik kısımdan sonraki, yani girizgahtan sonraki kısım, yani giriş, gelişme, sonuç diye ayıracaksak Gelişme kısmına geldiğimizde burası yaklaşık 1,5-2 dakika olmalı. Yani çünkü eğitim içeriğiyle ilgili bir örnekten gidecek olursak tanıtmış olduğunuz ürünün eksik kalması ya da o eğitimde karşıya aktarmak istediğiniz şeylerin eksik kalması insanlara, hani insanların kafasında soru işareti kalacaktır ve reklamınızı ya ben burada ne anlatmak istedi anlamadım, işte ne demek istiyor bu adam, ne satıyor bu adam gibi sorularla boğuşmak zorunda kalacaksınız. O yüzden yaklaşık 1,5, 2, 2,5 gibi, yani ortalama totalde 3 dakikalık gibi bir süre bize ideal, yeterli bir süre olacaktır. Fakat bunun için daha üstü olabilir, daha kısası olabilir. Bu verdiğim örnek nezdinde bunu söylüyorum. Yani eğitim içeriği ya da herhangi bir kurs gibi bir şey satıyorsanız o kursun içeriğini anlatmanız, kendinizi anlatmanız ve sonuçta neler yaptığınızı, insanların neler yapmasını, harekete geçirici vurguları vurgulamanız ortalama 2 ile 4 dakika arası, yani 3 dakika gibi bir süre bize yeterli olacaktır. Ve burada diğer konumuz olan ürün tanıtım videolarının kaç dakika olması gerektiği ile ilgili bir uyarım var aslında. Burada hani 2 ile 4 dakika arasında sınırlamamız gerektiğini söyledik fakat 2 ile 4 dakika bizim eğer kompleks yapıda bir ürünümüz varsa ve bu ürünün kurulumunu insanlara anlatmak zorundaysak bu kurulumdaki aşamaları anlatırken 2 ile 4 dakika arasında kendinizi sıkıştırmak için uğraşmayın. Ya hemen yetişmeli, yetişme yapmam lazım gibi bir telaşa düşmeyin. Aksi takdirde insanlara ürününüzdeki faydaları anlatamamış olacaksınız ve bu sayede insanların sizin reklamınızdan kaçmasına sebep olacak ve ürününüzü almamasına yol açacaktır. O yüzden daha uzun olması bazı videolar için, yani bazı reklam çeşitleri için evet dezavantaj olabilir. Fakat sizin ürününüz pahalı bir ürünse, yani high ticket dediğimiz pahalı bir seviyedeyse ve kurulumu anlatılması uzun sürüyorsa burada 4 dakikanın üstüne çıkmaktan çekinmeyin. Çünkü hani zaten o 4 dakikadan sonraki izleyen kitle sizin kaliteli kitleniz olacaktır. Eğer o 4 dakikanın üstüne onları taşıyabiliyorsanız ürününüzle ilgileniyor olacaklardır. Ve dönüşümü biraz az olsa da high ticket bir ürün sattığınız için, pahalı bir ürün sattığınız için dönüşümlerinin az olması sizi etkilemeyecektir. Ki zaten bunun nezdinde çoğu tanıtım videosu, yani çoğu ürün tanıtım videosu kısa bir şekilde olmaktadır. Yani bir dakikayı geçmez genelde. Kutu açılımı, işte kutunun içinden ne çıktı gibi gibi çeşitli varyasyonları var. Fakat bir dakika gibi bir süre yeterli oluyor ürün tanıtım videoları için. Bu da zaten bizim için mükemmel. Çünkü Facebook, Instagram haber akışı hızlı bir şekilde ilerlediği için bir dakikalık ürün tanıtım videoları bizim çok işimize gelecektir. Fakat bunlar genelde ucuz ürünlerde olacak. High ticket ürünleri tanıtmak da zor, insanlara satmak da zor. O yüzden bir dakikalık kısa bir süre içinde onları tanıtamaz ve satamazsınız. Eğer insanları 4 dakika, 5 dakika gibi bir süreleri çekebilirseniz satın alma olasılıkları daha da artar. Zaten bahsettik. Gelelim eğlenceli video reklamlarına. İnsanlara eğlenceli bir içeriğinizle ilgili reklam çıkıyorsanız, insanları sayfanıza çekmeye çalışıyorsanız burada genelde hani 5-10 dakikalık gibi bir süre eğer insanları oraya bağlayabiliyorsanız güzel bir süredir. Fakat insanlar genelde Haber akışında bir dakikalık videolarla, yani maksimum olacak şekilde o da bir dakikalık videolarla eğleniyorlar ve geçiyorlar. Hani eğlen geç, eğlen geç. Sürekli bir akış halinde orada. Eğlendim geçtim, eğlendim. Aa bak bu video güzelmiş. Eğlendim geçtim. İnsanlara attım, paylaştım birileriyle. Fakat bu süre hani bir dakikayı geçmemesi lazım. Yani insanları oraya 5-10 dakika bağlamanız biraz zor olabilir. Özellikle eğlence konusunda. Çünkü insanlar hızlı bir şekilde başka konudan başka konuya atlayarak daha mutlu oluyorlar. Ve bu sürenin bir dakika ile sınırlı olması bizim tanıtacağımız eğlenceli video reklamlarında yeterli olacaktır ve insanları size bağlaması açısından daha etkili olacaktır. Yani dediğim gibi eğer YouTube'da reklam çıkmıyorsanız, Facebook ve Instagram'da reklam çıkıyorsanız biraz süre konusunda sorun yaşayabilirsiniz. Fakat bu süre konusunda yaşadığınız sorun hani çok büyük önem arz etmemekte. 2 ile 4 dakika bizim çok güzel işimizi görecektir. High ticket ürünler dediğim gibi 4-5 dakikanın üstüne çıkabilirsiniz. Eğlence videolarında da bunu 1 dakika ile sınırlı tutmaya özen gösterin. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda sizlere Facebook video reklamlarında içeriğinize göre kaç dakika ile sınırlandırmalısınız bundan bahsettik. Gelirinizi arttırmak, işletmenizi büyük ölçeklere taşımak ve reklam bütçenizi doğru yönetmek adına beni takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.